Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün yine günlerden çarşamba ve biz <laughs> Gülben'le çarşıya gidiyoruz. <sighs> Ne yapacağım? Söyle.
Kulağını deldirecek ikinciye kıkırdak.
Evet. Deldireceğim. İnşallah video kabul ederlerse, etmezlerse deldirmiyorum.
<laughs>
İstemiyorum.
Şey değil mi?
Başka yere gideceğim.
O arkadaş kuyumculukları değil mi?
Evet. Başka yere gideceğim çünkü ben video istiyorum sonuçta.
Orada
Video çekmek için. Öyle bir şey tasarlamıştım. Tasarladığımın olması lazım.
ay, hay Allah be.
Bugün çarşamba. Bugün çarşamba, buranın pazarı olduğu için tam da zamanını seçtik. Evet arkadaşlar, bu şekilde eğer kulağım delinmezse
Bu video olmayacak. <laughs>
<laughs> video çekilmezse deldirmeyeceğim. Bu şekilde gidiyoruz.
Yine açarız bakalım videoyu
Temennimiz o bu sefer. Umut ediyorum.
Anne telefonu versene, şeyleri
inşallah.
Aynen.
göstereyim oyunu.
Hadi.
Fiyatları? Yok, Ankara. Ben sonra da geleceğim için.
68 lira, 50 lira.
Tamam.
Öyle. Ama lazerle isim yazıyorum. Lazerim var benim.
Tamam.
Memnun kalırsın. Tamam mı?
Oldu, ben sonra başka zaman geleyim.
Geçmiş olsun.
Ha, öyle bak.
Ya.
Tamam mı?
Deldirdim arkadaşlar.
Neredesin?
Burada da vardı zaten. Şimdi burası. Kızardı mı?
Evet.
Yani.
Ama bu bayağı bir yanmıştı.
Al şunu suyuma. Gelin bakın.
İnşallah bu aynı sorun olmaz.
Ya.
Bunu spreyle yapılmıştı.
Adamın güzel bir turuncusu oldu.
Video çekilmedi diye o yüzden oraya gitmek istemedim.
Ege bu suyunu ver.
Ben video istiyordum. Gerçi Gülben <laughs> biz çiçekli sormadık ama.
Ver.
Bir şey yapacağım hemen. Ver.
Sen yap.
Böyle
Kendi suyuyla yap.
Buraya koyacağım.
çok seviyordum. Ama bir de şey kıkırdak üçüncüyü de deldireceğim.
Düşmesin diye.
Ha.
Şimdi bu geçsin. İkisini şey yapmadım.
Bak düşmez artık.
Bunun gibi olursa diye. Çünkü bayağı bir bu ağrı,
Zaten düşmüyor.
Ama elini istemediğinde koy.
sızı yani bayağı bir çektim. Ondan o yüzden bunu daha
Sen de koy.
Benim şeyim yok ki.
sonra bir tane daha deldireceğim.
İçinden düşüyor.
Bu şekilde.
Yan çek.
Evet. <laughs> Kar mı bu, dolu mu, ne bu?
Buz buz.
Kar işte.
Buz.
Ya bak merminin sınırına bak. Anam.
Hadi. Basanlar ya.
Al anne. O benim dondu.
Hadi gel şöyle şöyle gidelim. Buz yağıyor.
Ana doldu.
Yo yağıyor ya.
Hemen yağ yine başlıyor.
Yüzümle geliyor.
Aa doldu. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi de ablama geldi. <laughs> Mevsim baharat.
Anne dökmüşüm.
Mevsim baharata bekleriz. <laughs> Kıkırdağı deldirdim. Bu sefer ablama geldim. Kıkırdak kıkırdak.
Anne dökmüşüm.
Bir tane daha tamam sileriz.
Buraya.
Islak mendil.
Özellikle yapmıyorlar sanırım. Bak benim hep
Evet arkadaşlar, çay keyfi yapıyoruz. Mis gibi mevsim baharatta çaylar Gökben'den.
Celil şey bırak.
Evet arkadaşlar, Gülben'in de <laughs> zorla deldirttim kulağını. Onun da kulağı delindi. Onun farklı kıkırdak altı değil mi? O da kıkırdak da.
<laughs> Şöyle şuradan deldirdim ben.
Değil mi?
Sonra bir tane daha şuraya işaret.
Sıralı artık. Komple deldireceğiz <laughs> kulakları.
Yok bu artık yaptırmam, oraya da yaptırdıktan sonra. Sonra bir de şunların aynısından şuraya yaparım. Kıkırdak.
Aynı şey işte, onu diyorum ya, tek tek yapacağız diye yok yaptırmam diyor.
Aynen. Hayır dedin ki yani komple bütün hepsini yaptıracağız dedin ya.
Ha işte komple, şimdi bunu ben senin gibi fazla yaptırmayacağım ama üçleyeceğim bunu da. Bunu da pardon.
Sevgili fazla yaptırmayacağım ne ya. Şuraya bir tane daha yaptıracağım altına. Bu kulağım bu kadar. Şuraya da iki tane şuraya. Şunların aynısından. Bu kadar.
Bu kadar, daha ne olsun?
<laughs>
<laughs> Daha ne olsun?
Yazıklar olsun.
<laughs> Vallahi eski saat kaçta çıktık arkadaşlar. Gizli çekim yaptı Gülben.
Ya bir şey demezlerdi ama zaten.
Sağ olsun.
Hani sormadım ya, sorduk da ne oldu geçen.
Soracak sormadık. Ya çekiniyoruz açıkçası bir de.
Aynen. Bir de sorunca kıymeti biniyor ya.
Ama aynen o yüzden gizli öyle çaktırmadan kayıyor kayıyor buraya buraya.
O yüzden şimdi buradan bir de kayıyormuşuz.
Evet arkadaşlar, videoyu bu şekilde bitirelim istedik. Kısa bir video. Haber öyle plansız bir. Bugün zaten Gülbenler gidecek.
Aynen, bir anda oldu gerçekten.
Dün bugün bu akşam son diyorduk ama
Dayanamadık yine.
<laughs> ama bugün gidecekler artık.
Aynen.
O yüzden Ada Ege.
Heh.
Ah. Dün çocuksuzum dedim. Bugün de
Nazar değdi. Bugün de
3 tane. Bir de bu 4. <laughs>
ben en akıllıları.
Evet. Masum, sessiz. Azıcık surat astı bugün ama neyse o kadar da artık. <laughs>
Ne yapayım? Hevesim kaçtı bir an.
Ha, kulağını deldirme deyince. Ben de kırmızı şöyle benim göster çizmelerimi video çekeceğim diye siyah ceketimi bulamadım ama.
Ben de biraz göbeği açık giydim ama yani hava soğuktu için atlet giydim.
Hava. <laughs>
<laughs> Önümü kapattım.
Buz gibi buz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirelim. Kulaklarımız yine delindi. Bu sefer ki acımadı diye düşün, yani öyle şey yapıyorum.
Aynen.
Tahmin ettiğimde daha sonrası acımayacak gibi geliyor ama inşallah öyle olur.
Öyle olur.
Bu
Bu küçük mü şeyi?
aynen benimkinden küçük mü? Aynen. Evet.
Ya. Sonra bunların şeyleri çok büyük olduğu için çok zorlayacak.
Ha.
Seçtirmedi bana. Ben unuttum bir an.
Hadi ya.
Heyecanlandım herhalde.
Ben de bu sefer neden öyle oldu? Heyecan yaptım. Diğerkinde hani çok acıdı ya. Ondan şey yaptım. Biraz da heyecanlandım.
Evet. Neyse.
Böyle kafama <laughs> kapışımı korktum böyle.
Artık oynattıkça şey olur yani, ne diyeyim.
<laughs> Evet, şuradan bir Ege buradan. Evet, kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı ve hatta abone olurken zil tuşuna basmayı unutmayın videolardan haber olmak için.
lütfen, lütfen desteklerinizi bir beni şöyle bir sürü herkesin dediklerini bir ne olursunuz ya.
<laughs>
Şöyle bir abone olun da
İki tane kelimeyi
Görsünler.
şöyle görsün. Evet, çok artık sinir olmaya başladım.
İki tane kelime seçti. Arda ne diyeceğini
Arkadaşlar hepinizi seviyorum.
İki tane kelime.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.